V N B Yatırım'dan herkese iyi günler. Ee, sabah analizimizle karşınızdayız. Ee, piyasaları kısaca bir değerlendireceğimiz bir video hazırlamak istedik ee, sizlere. Ee, bugünün önemli gelişmeleri neler? Onları kısaca değinelim. Bugün e, P M I verilerini bekliyoruz. Gün içerisinde açıklanacak olan e, küresel piyasalarda beklenen veriler. Avrupa bölgesi e, sabahleyin Çin'den geldi. Avrupa bölgesi ülkelerinin P M I verilerini takip ediyoruz ki açıklananlar da oldu, birazdan değineceğim. Onun haricinde bugün A B D tarafında I S M imalat P M I verisini de izliyor olacağız. E, bu da tabii dolar endeksinin hareketi bakımından önemli takip ediliyor e, olacak. E, bir e, gelişme olacaktır. İngiltere tarafında da aynı şekilde P M I verisini alıyor olacağız. E, sabah saatlerinde baktığımızda Çin tarafında gelen e, P M I'ın e, elli nokta dört ile beklentilerin üzerinde gelmiş olduğunu gözledik. kırk dokuz nokta dokuz beklentisi vardı. Bu nispeten olumlu bir gelişme aslında Çin tarafında. Ee, bununla birlikte Avrupa bölgesine baktığımızda sabah saatlerinde açıklanan Almanya'daki imalat satın alma müdürleri endeksi, P M I endeksinin elli üç nokta altı ile beklentileri karşıladığını görüyoruz. Fransa'da beklentinin altında bir sonuçla karşı karşıyayız. kırk sekiz nokta üç ile. İtalya'da da keza elli bir nokta bir beklentisine karşıladı. kırk dokuz nokta sekiz var. Ve az önce Avrupa bölgesinden imalat P M I verisi geldi. elli bir nokta sekiz beklentisine karşılık elli bir nokta yedi ile nispeten beklentiye yakın bir verinin açıklandığını görüyoruz. Türkiye'de de bekleniyordu imalat P M I verisi kırk yedi nokta kırk yedi olarak açıklandı. Geçen ayki veri kırk yedi nokta altmıştı, bir miktar gerilemeye işaret ediyor. Günün devamında az önce bahsettiğim gibi hem yarım saat kadar sonra İngiltere'den ve akşam üstünde de Amerika'dan I S M imalat P M I verisi gelecek ki I S M imalat P M I'nin içerisindeki detaylarda burada biz istihdam bileşenini özellikle takip ediyor olacağız. Buna dikkat etmekte fayda olduğunu düşünüyoruz. Dolar endeksinin ve tabii ki dolar endeksiyle birlikte dolar karşıtı para, para birimlerine de etkisi olacaktır diye düşünüyoruz. Yarınki tarım dışı istihdam verisi öncesinde bugüne bakarsak bugün Loretta Mester'ın Fed üyesi, Cleveland Fed Başkanı Mester'ın açıklamalarını bekliyor olacağız. Bize göre saat yedi buçuk civarlarında. Ya bunun akabinde fiyatlamalara hızlıca geçecek olursak gördüğünüz üzere dolar T L'de bir süredir izlediğimiz yükselen yeşil çizgiyle burada takip ettiğimiz yükselen trend çizgisinin altında fiyatlamaların hala devam ettiğini gözlüyoruz. Bu noktada iki doksan yedi seviyesi hala aşılamadı. Bugüne baktığımızda bu aslında bu direnci biraz daha yukarı çıkartma durumu olabilir. O da yaklaşık iki doksan yedi otuza tekabül edecektir diye burada söyleyebiliriz. iki doksan yedi otuzu bugün izliyor olacağız. Gelecek olan A B D dataları ile birlikte ki yarınki tarım dışı istihdam sonrasında da dolar T L'deki hareketlilik büyük ihtimalle artacak tabii ki.
Bu sarı bölge içerisinde hareketler hala devam ediyor. Dün de buna değinmiştik. iki doksan yedi otuz üzerinde kalıcılık sağlayamayacaksa eğer parite dolar kur, yeniden aşağı yönlü hareketler ve geri çekilmeler gözleyebiliriz. Burada yine izlediğimiz kırmızı trend çizgisi de aşağıda destek konumunu sürdürmeye devam ediyor. Bu noktada da aşağıda iki doksan üç bizim izleyeceğimiz destek seviyesi olmayı sürdürüyor. iki doksan yedi otuz eğer yukarı yönlü kırılırsa bu noktada iki doksan sekiz elli ve üç kısa vadede önümüzdeki yarınki veri ile özellikle birlikte buralar görülebilir diye düşünüyoruz. Eğer olumlu gelirse tarım dışı istihdam A B D açısından. Bu noktada eğer hem bugünkü I S M imalat P M I'yi ve onun alt detayındaki istihdam bileşeni de olumsuz gerçekleşirse dolar T L'de yaşanabilecek geri çekilmeler T L'nin güç kazanmasına bağlı olarak iki doksan üç seviyesine doğru geri çekilmeleri de meydana getirebilir. Kısaca bu iki bant aralığındaki hareketi izlemeyi sürdürüyoruz dolar T L açısından. Euro dolardaki zayıflık aslında devam ediyor. Dün açıklanan A D P özel sektör istihdam verisinin ardından bir on bire doğru yaklaşıldığını izledik. Fakat bir süredir takip ettiğimiz bu sarı bant içerisinde hareketlerin devam ettiğini gözlüyoruz açıkçası. Bir miktar tepki hareketleri gelse de geçen hafta bir on üç altmış direncini takip etmekteydik ki orası test edildi. Daha sonradan gelen geri çekilmeler bu izlemiş olduğunuz düşüş trend çizgisi içerisinde devam ediyor. Bu noktada biz bir on bir desteğini izlemeyi sürdürüyoruz Euro dolarda bugün içerisinde. bir on bir kırılırsa eğer bu noktada düşüşler hız kazanabilir ve bir on yedi ile bir on seviyesine doğru da hareketler görülebilir. Ki aslında bir onu biraz daha burada yukarı çıkartırsak aslında yani bir on yirmi, bir on bandını burada takip etmekte fayda var. Bunun altındaki hareketlenmeler bu trend çizgisinin kırılması nedeniyle bir sıfır dokuz ve hatta daha altına da gidebilir. Ama bunun için öncelikle bir on bir seviyesinin kırılmasını bekliyoruz. Daha aşağıda tabii ki hareketler görülebilmesi için ise yarınki tarım dışı istihdam verisini açıkçası bekliyor olacağız. Biraz altına bakalım. Altında da e, zayıf seyir hala devam ediyor. Dolar endeksindeki e, yukarı yönlü eğilim e, şu anda hala zaten etkili. E, A B D on yıllık tahvil faizlerindeki hareketlilik de burada etkili oldu. Özellikle dünkü hareketlerde. E, bu noktada altında izlemeyi sürdürdüğümüz bin üç yüz bin iki yüz doksan seviyeleri hala önemini koruyor. Burada dolar endeksine kısaca değinecek olursak dolar endeksinde doksan altı yirmi doksan altı yirmi beş seviyelerinde bir direnç bölgesi oluşmuş durumda. Ki burası Fibonacci'nin düzeltme seviyesine de denk gelmekte. Eğer bu seviye kırılırsa altında geri çekilmeler hız kazanabilir. Bu noktada izlediğimiz buradaki destek noktası olan bin iki yüz doksana doğru da bir hareketler meydana gelebilir. Burada açıkçası bin üç yüz kırk beş bizim dün de bahsetmiştik izlediğimiz direnç noktası olacak. Bunun altındaki kalıcılık altında aşağı yönlü hareketleri aşağı yönlü hareketlerin devamını getirebilir. Bu noktada bin iki yüz doksan yine bahsettiğim gibi izleyeceğimiz destek konumunda olacak. Kısaca euro dolar yene de değinelim. Çünkü dolar yende özellikle yılbaşından bu yana izlediğimiz buradaki uzun vadeli düşüş trendi içerisinde meydana gelen hareketlerde bugün itibariyle bu direncin tekrardan zorlandığını görüyoruz. Ki burası yüz üç, yaklaşık olarak yüz üç kırk yüz üç elli bölgesine denk gelmekte. E, şu anda da zaten baktığımızda yüz üç elli beş seviyesinde doğru bir hareketlenmenin olduğunu görüyoruz. Dolar endeksinin özellikle kuvvetlenmesine bağlı olarak ki aynı zamanda Japonya tarafından da yapılan müdahalelerin etkisiyle eğer bu destek, daha doğrusu direnç çizgisi kırılabilirse bu noktada yaşanabilecek yükselişlerde ilk olarak yüz beş elli ve ardından yüz yedi elliye doğru da bir hareketlenme ulaşabilir. Tabi yine bu noktada değineceğimiz hem bugünkü I S M imalat P M I endeksi ve yarınki tarım dışı istihdam raporu bu hareketliliğin ne tarafa doğru evrileceğini bize gösteriyor olacak. Fakat bugünkü e, takibimiz buradaki direnç çizgisinin kırılıp kırılamayacağı olacak diye söyleyebiliriz. E, kısaca değineceklerim bu kadar. E, herkese başarılı işlemler diliyorum. İyi günler.
Venbey Yatırım. Bizimle yola çıkabilirsiniz.